Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Defacto'dayız. Evet arkadaşlar, şöyle oduncu gömleği şeklinde tuniklerimiz var. Tuniğimizin kocaman bir cebi var tek tarafta. Düğmeli. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış. Yakalı. Ve bu tuniğimiz indirimde. Tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz yirmi üç, indirimli peşin fiyatı iki yüz. Ve yine bir başka tuniğimiz. Bu tuniğimiz de aynı şekilde, yalnız bunun çift taraflı cepleri var. Ve cep ağızları düğmeli. Ön kısmında komple düğmeli. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış, yakalı. Bu tuniğimiz de indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet, şöyle bir gömleğimiz var. Bu gömleğimizin önü komple düğmeyle kapatılmış. Kol ağzı da aynı şekilde düğmeyle kapatılmış. Ve yakasında şöyle inciler, boncuklar var. Süsleme yapılmış. Ve bu gömleğimiz de indirimde olan ürünlerden. Gömleğimizin indirimli taksiti fiyatı dokuz yüz beş, indirimli peşin fiyatı sekiz yüz. Bir başka gömleğimiz. Bu gömleğimiz iki renkten oluşuyor. Beyaz ve mavi üzerine. Düğmeli ve kol ağzı da düğmeyle kapatılmış. Yakalı gömleğimiz. Gömleğimiz de indirimde. İndirimli taksi fiyatı beş yüz dokuz, indirimli pe- peşin fiyatı dört yüz elli. Şöyle bir sivit tişörtümüz var. Beyaz üzerine siyah çizgiler yapılmış. Yakasında da şöyle bir baskı yazısı var. Yuvarlak yaka geliyor. Kol ağzı da şu şekilde. Ve bu sivit tişörtümüz de indirimde olan ürünlerden. Sivit tişörtümüzün indirimli taksi fiyatı altı yüz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı altı yüz. Bir başka sivit tişörtümüz yine.
Bu sweatshirtümüzün yakasına şöyle bir zincir konulmuş, süsleme yapılmış. Onun dışında sade. Kol ağzı da böyle. Yanlarında da hafif yırtmaçları var, çok küçük. Ve bu sweatshirtümüz de indirimde. İndirimli taksi fiyatı beş yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı beş yüz. Evet, şöyle bir montumuz var. Montumuzun yaka kısmı şey fermuarlı ve çırçırtlı cepleri var. Cep ağzı fermuarlı, kol ağzı şöyle lastikli ve bu montumuz da indirimde. Montumuzun indirimli taksi fiyatı bir yüz on iki, indirimli peşin fiyatı bir. Yine bir başka montumuz beyaz sade bir mont.
Değerli mağazamıza hoş geldiniz.
Montumuzun ön kısmında şöyle bir
Mağazamıza özel ürünlerinde dört altı ödeme kampanyası sizleri bekliyor.
şekil model yapılmış. Önü fermuarla kapatılıyor
Bu fırsatı kaçırmayın.
ve kapşonlu.
Keyifli alışverişler dileriz.
Montumuzun cep ağızları fermuarlı ve kol ağzı da şu şekilde. Ve bu montumuz indirimde. Montumuzun indirimli taksi fiyatı bir altı yüz yetmiş, pardon bir altı yüz doksan yedi, indirimli peşin fiyatı bir beş yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir elbisemiz var. Elbisemizin yakası fırfırlı yapılmış ve bağcığı var. İki parçadan oluşuyor elbisemiz. Kol ağızları lastikli. Etek kısmı geniş. Ve bu elbisemizde indirimde olan ürünlerden. Elbisemizin indirimli taksi fiyatı beş yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı beş yüz. Bir diğer elbisemizde ön kısmı komple düğmeli, beli lastikli ve kemerli, kol ağızları lastikli ve bu elbisemiz de indirimde.
Elbisemiz indirimli taksi fiyatı yedi yüz doksan iki, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Evet, şöyle bir hırkamız var. Hırkamızın ön kısmı fermuarlı.
Kampanyası sizleri bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Kollarında şöyle bir, tek kolunda şöyle bir cep yapılmış. Model yaratılmış. Kol ağzı da şu şekilde. Ve bu hırkamız indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı bir on sekiz, indirimli peşin fiyatı dokuz yüz. Evet, şöyle bir triko eteğimiz. Eteğimizin beli lastikli. İki yanında da yırtmaçları var. Pardon, tek taraflı yırtmacı var şöyle.
Değerli müşterilerimiz, mağazamıza hoş geldiniz. Mağazamıza
Eteğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet, bir başka triko eteğimiz. Eteğimiz şöyle bir büzgü gibi yapılmış, şekil verilmiş, çok güzel bir model yaratılmış. Ve bu eteğimizin beli lastikli. Eteğimizin taksi fiyatı üç yüz, peşin fiyatı, pardon, taksi fiyatı üç yüz otuz dört, peşin fiyatı üç yüz. Evet, şöyle bir pantolonumuz var. Bu pantolonumuzun bol cepleri var. Şöyle iki tane şöyle yukarılarda var. İki tane şöyle paçasının aşağısına doğru var. Şu ikisi bol cep görünsün diye cep şekli verilmiş modeller ama şunlar cep. Ve tabii yukarıda da cep var. Ve pantolonumuz kemerli. Evet, dediğim gibi kemerli ve ön kısmı fermuarlı ve düğmeli. Ve pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı bir on sekiz, indirimli peşin fiyatı dokuz yüz. Evet, şöyle bir pantolonumuz var yine. Pantolonumuz üst kısmı geniş bırakılmış. Şalvar tipi. Paçaları biraz dar gelmiş. Beli lastikli ama önde fermuar ve düğmesi de var. Yanlarda cepleri var. Ve bu pantolonumuz da indirimde olan ürünlerden.
Pantolonumuzun indirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazak modelimiz var. Bu kazağımız sade. Yanlarda küçük küçük yırtmaçları var kazağımızın. Ve kol ağzı da şu şekilde. Bu kazağımız da indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet.
Değerli müşterilerimiz, mağazamıza hoş geldiniz.
Şöyle bir kazağımız var. Bu kazağımızın yaka kısmında şöyle bir penceresi var.
Mağazamıza özel tüm tekstil ürünlerinde dört al üç öde kampanyası sizleri bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Ve kazağımız indirimde. Kol ağzı da şu şekilde. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli.